Çok kasvetli bir hava var bugün. <laughs> Farkında mısın Gözde? Şakır şakır yağmur yağıyor.
Hocam daha renklisi yok muydu?
<laughs> Atkının mı? Benden daha renkli olamaz herhalde. <laughs>
Tabii ki. Ona, ona ne söz?
Hayır yani atkı rengarenk pembe bir ruj.
<laughs> Hocam, kadınların birden fazla partnerinin olması ilişkide zararlı mıdır?
Şimdi tabii ki biz tamamıyla tek eşlilik istiyoruz. Neden? Çünkü e, farklı kişilerden hastalık bulaşı olması, özellikle AIDS'in yapılan çalışmalarda AIDS'in, hepatitin, e, işte genital uçuğun, H P V virüsünün e, ve dolayısıyla kanserin e, çoklu partnerlerden bulaştığı, bu e, çoklu partneri olan kadınlarda veya erkeklerde, sadece kadınlar demeyelim tabii ki bu noktada, erkeklerden de bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü aynı virüsler erkeklerde de kanser yapabiliyor ve hastalığa neden olabiliyor. Dolayısıyla bunların hepsi çok eşlilerde gösterilmiş daha yüksek oranda. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle tek eşlilik istiyoruz. Bu hastalıklardan daha kolay korunmak veya tedavilerini daha kolay yaptırabilmek için.
Belki öyle daha mutlu oluyorlardır hocam.
Ya şimdi tabii ki yani <laughs> şimdi önemli olan mutlu olmanın yanında sağlıklı mutlu olmak diyelim buna.
Önemli olan mutlu olmak değil mi?
Çünkü eğer sağlıksızsak, diyelim ki hani AIDS olduğumuzu düşündüğünüz zamanlar bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Yani kimse bunu olmak istemez ama bundan da korunmak gerekir. Çok partner demek partnerlerin de çok partnerleri demek oluyor aynı zamanda. Dolayısıyla bunlar böyle birbirini takip eden şekilde gittiği için hastalıkların kimde hastalık var, kimde hastalık yok, nasıl kontrol edeceğiz, bu çok zor oluyor ve bulaşma oranları çok yüksek oluyor. Onun için kesinlikle tek eşlilik.
<laughs> Diyorsunuz.
Evet. <laughs>
Peki hocam, kadınlarda kıl dönmesi.
Kadınlarda kıl dönmesi. Şimdi şöyle çok fazla görmüyoruz aslında. Erkeklerde daha fazlalıkla görüyoruz. Kıl dönmesi nedir? Kılın e, derinin içerisinde kalıp orada enfeksiyon yapması, kıl yumağı şeklinde gittikçe çoğalması, büyümesi ve orada gerçekten bir kitle oluşturması. Bu cerrahi olarak çıkarılabilir, homeopatik yöntem ile çıkarılabilir. Kadınlarda çok sık rastlamasak da polikistik over gibi ya da hirsutizm gibi testosteron hormonu yüksek olan kadınlarda rastlayabiliyoruz. Daha çok erkeklerde rastlanır.
Homeopatik mi dediniz?
Evet, homeopatik yöntem, e, bu değişik bir yöntem. Yani e, enerjiyle, bilgiyle, kuantumla e, ilerleyen bir sistem. Bitkisel e, remedilerle tedaviler sağlanabiliyor. Gerçekten çok ciddi e, hastalıkların tedavisi yapılabiliyor. Çok basit hastalıkların tedavisi hiçbir ilaç, hiçbir antibiyotik kullanmadan tamamıyla bitkisel şeylerle tedavi edebiliyoruz. Sağlık Bakanlığı onaylı bir tedavi yöntemi tüm dünyada, Almanya'da, İngiltere'de, hatta Hindistan'da kullanıyor. Çok güzel bir yöntem.
Hocam ilk defa duydum ve çok şaşırdım. Kıl dönmesi için
Evet, yani hele hele ki Mersin için, sadece kıl dönmesi için değil, birçok hastalık için düşünün ama Mersin için çok yeni bir yöntem.
diyorsunuz. İyi ki varsınız hocam.
Ne demiştik? Hep yenileri getireceğiz demiştik.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz.